Küfür etme dayı, niye küfür ediyorsun ya? Yol vermedik de küfür ediyor. Ağzını okudum. Senin ben diyor. Diyor da diyor yani. Hop bir diye. Adam haklı. Reis haklısın, haklısın. Doğru abi, adam haklı. Hmm, yapma işte, yapma. Ha, şimdi kaç. Ne oldu? Tabii senin şerit daha akış. Şu an daha akıcı, hemen kaçtın. Tahsin Daroğlu benim peynirim. Bu nereden aklıma geldi bilmiyorum. Reis. Yok bizde bir şey yok da. Sende var mı?
Ya beni boş ver abi. Sende bir şey yoksa
Yok yok. Allah korudu ha, vallahi.
çıkar abi.
Yok yok.
Sıkıntı yok da. Sende bir şey yoksa sıkıntı yok abi.
Hadi kardeş, Allah'a emanet. Reis şaka mısın? Yani kamera falan da yok. Benim kameradan başka da yaptığın hareketlere bak kardeş. Yani madde mi kullanıyorsun? Alkolik misin? Nesin lan? Psikolojik sorunların mı var? Hı? Geçeceğim de yanından korkmuyor değilim arkadaşlar yani. Geçemiyoruz da. Ne yapacağı belli değil adamın. Abi millet kafayı yemiş ya. Lan ne ara girdi insan yanıma? Hırsız gibi girmiş araya ya. Bu da göz göre göre geliyor abi. Sinyal verdik mi? Tamam. Yol hakkı bizim değil de bir tolerans sağlanır. Yani şeyi anlamadım arkadaşlar. Ablamız tamam belki acelesi var bilemiyorum da. Yani üst geçidin altında karşıdan karşıya geçmeye çalışıyor. Yorumsuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir sonraki motovlog videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.